Tatile çıkmadan önce üç tane valiz hazırlayıp ya benim hiçbir şeyim yok diyenlerden misin? Koca bir dolap dolusu eşya, bir sürü ilişki, kırk tane yapılacaklar listesi. Ama bir durup bakınca diyorsun ki bunlardan hangisi gerçekten işime yarayacak? Bazen sadece elimizde var diye taşıyoruz. Bir daha giymeyeceğimiz mont, bir daha konuşmayacağımız insan, bir daha bizi heyecanlandırmayacak işler. Hepsi böyle üst üste konmuş bir valiz gibi. Açınca içinden ben bunu neden aldım acaba diye soruyoruz kendimize. Ve sen hala bunları taşırken hayatın en küçük dalgası geliyor. Valiz devriliyor, içindekiler dağılıyor. İşte o an geldiğinde şunu fark ediyorsun. Aslında seni yoran tatil değil, taşıdığın o fazla yükler. Sırtına binmiş her şeyin sana ait olması gerekmiyor. Gidilecek yol kısaysa hafif olan kesinlikle önce varacak. Bugün o yüzden kendine şunu sor. Bu taşıdıklarım gerçekten lazım mı? Hayat bir valiz değil. Fazlalığı atınca gerçekten daha fazla keyif var. Bu videoyu çıkacağı tatile üç valizle giden ama hala ne giyeceğini bilmeyen arkadaşına gönder.